Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Huobi Global borsasının hazırlamış olduğu bir etkinlikten bahsedeceğim. Bu etkinliğe arkadaşlar sadece bizim referans linkimizden üye olan kullanıcılar katılabiliyor. Bunu belirteyim. Eğer Huobi borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi gelin burada etkinliğin detaylarından sizlere bahsedeyim hemen. Burada bakın yayınlamış oldukları detaylara bakalım. Buna bakmadan önce hemen burada bakın sınırlı süreli şimdi XETA işlemi yapın ve 5000 dolara kadar XETA paylaşın diyor. Burada sadece bakın Huobi topluluk lideri takipçilerine özel diyor. Yani burada bizim referans linkimizden üye olan kullanıcılar sadece yararlanabiliyor. Yani Huobi ile işbirliği yapan kullanıcıların referans linklerinden üye olanlar sadece bu etkinlikten yararlanabilecek. Bunu belirtmiş olalım. Bu yüzden bizim referans linkimiz ile üye olmanız gerekiyor. Etkinlik tarihi 25 Temmuz'dan 30 Temmuz'a kadar olduğunu da görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim etkinliğin detaylarına. Burada hemen şöyle sayfayı Türkçe'ye çevireyim. Kol hayranlarına özel sınırlı bir süre için XETA ticareti yapın ve 5000 dolar değerinde XETA'yı paylaşın diyor. Etkinlik zamanında yine dediğim gibi 25 Temmuz'da 30 Temmuz arasında. Burada baktığımızda şimdi etkinlik 1 ve etkinlik 2 iki farklı burada ödül kazanabileceğiniz kısım var. Etkinlik 1'e bakalım arkadaşlar. Yeni kullanıcılar için özel avantajlar. Etkinlik sırasında kol yönlendirme bağlantıları aracılığıyla Huobi'ye kaydolan yeni kullanıcılar, yani buradaki etkinlik zamanı içerisinde bizim referans linkimiz ile üye olursanız açıklama kısmındaki link üzerinden herhangi bir XETA ticaret çiftinin etkin toplam işlem hacmi alım ve satış 100 doları aşarsa, yani bizim linkimizle üye oldunuz ve geldiniz burada spot ticarete XETA USDT paritesinde en az 100 dolarlık alım ve satım yaparsanız 100 dolar değerinde bir ticaret hacmi oluşturursanız, yani 10 dolarla al sat al sat al sat yaparsınız mesela 10 kere 100 dolarlık bir işlem hacmi oluşturmuş olursunuz. Minimum 100 dolarlık bir işlem hacmi oluşturursanız eğer burada bakın XETA ödül havuzundan 2000 dolar değerinde eşit pay almaya hak kazanacaksınız USDT olarak. Ek olarak da arkadaşlar yeni kullanıcılar 700 dolara kadar da bir hoş geldin bonusu alabilirler diyor. Bunu da yine ödül merkezi kısmından da yeni üye olduktan sonra burada mesela XETA ödülünü yaptıktan sonra bu etkinliği ayrıca 700 dolara kadar da hoş geldin bonusu kazanabilirsiniz. Bu da ayrı bir etkinlik. Bundan da bahsederim videonun ilerleyen dakikalarında. Onun haricinde etkinlik 2'ye baktığımızda XETA ticareti yapın ve 3000 dolar değerinde XETA'yı paylaşın. Etkinlik sırasında Huobi Global'de herhangi bir XETA ticaret çiftinde bakın yapan kol hayranları toplam etkinlik ticaret hacmine göre sıralanacak. Alış ve satış işlemleri burada en iyi 30 kullanıcı işlem hacimlerine bağlı olarak XETA ödül havuzundan 3000 dolar değerinde eşit oranlı bir pay alacak arkadaşlar.
Ödül havuzunun sıralamasına ve paylaşımına katılmak için minimum 3000 dolarlık işlem hacmi yapın diyor. Burada da en az 3000 dolarlık bir işlem hacmi yaparsanız XETA üzerinde bakın. XETA USDT paritesinde burada spot işlemlere gelip burada alım satım yapabilirsiniz. Minimum 3000 dolarlık bir işlem hacmi yaparsanız da burada bakın 3000 dolar değerindeki ödül havuzundan yine bir pay kazanacaksınız. Ancak burada ne kadar fazla işlem hacmi yaparsanız ödül havuzundan o kadar fazla kazanma şansını elde edersiniz arkadaşlar. Bu şekilde bakın iki farklı kazanç sağlayabileceğiniz görevler var. Toplamda 5000 dolarlık bir ödül havuzu mevcut. Buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bu şekilde etkinliğe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay yani, özellikle yeni kullanıcılar için üye olacaksınız ve 100 dolarlık bir işlem hacmi yapacaksınız ve 2000 dolarlık bir ödül havuzundan pay kazanabileceksiniz. Bu şekilde belirtmiş olalım. Onun haricinde önemli notlar kısmında bakın ödüller kazananların Huobi hesaplarına 7 iş günü içinde dağıtılacaktır diyor. Yani burada etkinlik bitiminden sonra 7 gün içerisinde yani yaklaşık bir hafta içerisinde burada ödülleriniz dağıtılacak. Bu şekilde bunu da belirtmiş olalım. Onun haricinde yeni kullanıcılar için 700 dolara kadar da bir hoş geldin bonusu var arkadaşlar. Bunu nasıl kazanabilirsiniz? Bunu da göstereyim hemen. Şimdi Huobi'nin ana sayfasına geldiğinizde bakın burada Rewards Hub kısmı var. Buraya gelelim arkadaşlar. Ödül merkezi kısmı. Buraya geldiğiniz zaman bakın yeni kullanıcılar burada Shiba token kazanabiliyorlar. Komisyon indirimi kazanabiliyorlar. Birçok ödül kazanabileceğiniz bir kısım burası. Buraya ancak mobil uygulama üzerinden giriş yapmanız gerekiyor. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra telefonunuzdan Huobi Global'in mobil uygulamasını indireceksiniz. Google Play veya App Store üzerinden indirebilirsiniz. Mobil uygulamayı indirip giriş yaptıktan sonra uygulama üzerinden Rewards Hub kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Ödül merkezi kısmına. Burada bazı ödülleri yaparak mesela alım satım işlemleri var. Bazı görevleri yerine getirerek Shiba token veya bazı ödüller kazanabiliyorsunuz. Buradan da yine 700 dolara kadar bu şekilde bonuslar kazanabilirsiniz görevleri yaparak. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu şekilde bu etkinliklere katılabilirsiniz. Hem dediğim gibi buradan XETA token kazanabilirsiniz. Buradaki görevleri yerine getirerek aynı zamanda yeni kullanıcılar eğer yeni üyelik oluşturursanız burada 700 dolara kadar da bonus alabilirsiniz. Çok güzel bir etkinlik, burada birçok kazanç sağlayabileceğiniz bölüm var arkadaşlar. Onun haricinde şöyle hemen mobil uygulamayı da sizlere göstereyim bakın. Burada 700 dolara kadar bonus kazanabilmek için de Huobi'nin mobil uygulamasını indireceksiniz. Google Play veya App Store üzerinden mobil uygulamaya giriş yaptığınız zaman burada bakın ödül merkezi kısmı var. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra ana sayfa üzerinde buradan ödül merkezi kısmına geliyorsunuz bakın. Ödül merkezi kısmına tıkladım.
Şimdi burada bazı görevleri yaparak kazanç sağlayabileceğiniz kısımlar var. Şimdi mesela burada tebrikler, sizi bekleyen ödülleriniz var diyor. Mesela ben 5000 adet SHIB ve 1 adet CHZ rozeti kazanmışım. Hemen al diyorum buradan arkadaşlar. Ve bakın burada şu anda ben bunu kazandım. Tamam diyorum. Bu şekilde mesela buradan ben bir ödül yaptım, giriş yaptığım için ödül kazandım. Onun haricinde burada bakın yine kazanabileceğiniz birçok ödül var. Mesela burada 1 dolar yatırırsanız eğer 5000 SHIB kazanıyorsunuz. 30 dolar yatırırsanız işte 10.000 adet SHIB token kazanıyorsunuz. Veya mesela 100 dolar yatırırsanız, 99 dolar para yatırırsanız buraya 20.000 dolar Shiba token kazanıyorsunuz. İşte spot işlem hacmi yaparsanız vesaire, burada vadeli işlemlerde işlem açarsanız gibi birçok ödül kazanabileceğiniz burada kısımlar var. Her gün buraya giriş yaparsanız yine aynı şekilde ödüller kazanabiliyorsunuz. Burada tekrar gelme ödülleri, ilk işlem ödülleri vesaire birçok ödül kazanabileceğiniz bölümler var. Onun haricinde burada meydan okuma görevleri var arkadaşlar bakın. Buraya gelelim. Buraya geldiğimizde de yine bakın buraya günlük giriş yaparak gizemli kutuları açabiliyorsunuz. Mesela diyor ki burada 80 dolarlık bir işlem yapın diyor spot üzerinde ve 500 adet SHIB token kazanın diyor. İşte sonrasında 150 dolarlık bir işlem yapacaksınız. 500 dolarlık ve buradaki gizemli kutuları açarak Shiba token kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde bu görevleri her gün yapabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda 700 dolara kadar burada kazanç elde etme şansınız var. Bakın her gün bu görevleri gelip burada yapabilirsiniz. Yine tüm etkinlikler kısmına geldiğinizde de Huobi borsasında yapılan bütün etkinlikleri görebilirsiniz. Burada kendi drop etkinlikleri var. Buraya katılarak token airdropları kazanabilirsiniz. Bu şekilde ödül merkezi kısmından da bu 700 dolara kadar olan bonusunuzu kazanabilirsiniz. Bu şekilde sizlere etkinlikten bahsetmiş oldum. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten üyeliğinizi oluşturacaksınız arkadaşlar. Linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran geliyor. Burada mail adresinizi yazıyorsunuz, bir şifre belirliyorsunuz ve kaydol butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Zaten burada da yazıyor bakın, yeni kullanıcılara özel 700 dolara kadar bonus ve 90.000 adede kadar da Shiba token kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde göstermiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.